Kovid-19 salgını ve dövizdeki yükselişin ardından ayakkabı fiyatları da fahiş oranda arttı. Sektör temsilcileri ham madde fiyatlarının artmasına karşı önlemlerin alınmasına ve sorunların çözülmesine bir an önce gayret edilmesini istiyor. İmalatçılar ayakkabıda kullanılan ham maddenin imalatındaki bütün ek vergilerin kaldırılmasını talep etti.
Döviz kuru karşısında TL'nin değer kaybetmesiyle birlikte fiyatlar %300'e varan oranlarda zamlandı. Fahiş fiyat artışlarının yaşandığı sektörlerin arasında ayakkabı sektörü de var. Fiyat artışlarından dolayı artık yeni bir ayakkabı satın almak epey güç oldu. Bu durumdan hem üreticiler hem de tüketiciler rahatsız. Türkiye'nin en büyük ayakkabı üretim merkezleri arasında yer alan Gaziantep'te piyasayı canlandırmak için ayakkabı fuarı düzenlendi. Gaziantep Ayakkabıcılar Odası Başkanı Mehmet Emin İnce, sektörün yaşadığı sıkıntıları dile getirdi. İnce, ham madde ithalatında uygulanan ek vergilerin kaldırılmasını istedi.
Üretici üretmek istiyor. Parakendeci şu an normalleşmeyle birlikte hızını almış bir şekilde gidiyor ama hala 2019'un gerisindeki rakamlardayız. Ham madde fiyatlarında en azından şu süreç geçene kadar Ankara'dan ricamız Sayın Bakanım, en azından ihtiyacımız olan ham maddelerin ek vergilerinin bir süre için sıfırlanması veya düşürülmesi. Bu bizim rekabet gücümüzü arttıracaktır.
Vergilerin kaldırılmasıyla ihracatın katma değerinin artacağına dikkat çeken İnce, enflasyon ve cari açığa da olumlu yansımaların olacağını ifade etti.
Sıkıntılı bir süreçten geçiyoruz. Döviz almış başını gidiyor. Ham madde fiyatları tüm dünyada olduğu gibi Türkiye'de artmakta.